Niye yaptırdın dövmeyi?
Evlilik yıldönümünde hocam.
Sen evleneli bir ay olmadı ki. Bir yıl olmadı ki, altı ay oldu.
Bir, bir, bir yıl oldu hocam.
Oğlum ben tarihçiyim, ben ne bileyim altı ay falan.
<laughs> Böyle şey olur mu hocam?
<laughs> Sen beni, beni çağırmadın ama sen.
Ne, ne, yaz, ne yazıyor abi dövmede?
Hocam, hocam bir de buradan
Niye çağırmadın?
Hocam siz yirmi beş bin dolarlık adam mısınız?
Ya.
ya ama yani. <laughs>
Yarının Dünyası Paribu sunar.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Merhabalar hocam.
Merhaba Can Soyer, merhaba Onur Erdem.
Bugün tekrar bir aradayız.
Evet, Long Shot'ın yeni bölümünde bir aradayız. Çok sevdiğim özel bir film konuşacağız.
Hangi film hocam o?
Molly's Game.
Ne demek hocam?
Molly'nin oyunu. Şimdi Mo-
Hayır yani Molly, Molly'nin oyunu derken Molly karakterinin
Molly Bloom şeydeki karakter. Bunu herkes bilir.
kitabınızın reklamını da yapıyorsunuz aralarda da.
Evet, e, Ulysses'teki Molly Bloom. Molly Bloom da kimdi? Penelope'ydi. Ulysses'i okumayanlar varsa bence bu Socrates izleyicileri o derinliğe sahiptir. Ve okusunlar da görsünler postmodernizmin, modernizmin diyeyim, postmodernizm tabii ki modernizmin e, <laughs> ne kadar sıkıcı olabileceğini görmek için ideal bir
İnşallah.
Bilinç akışını görsünler.
kitap. Bir, evet. E, hem de böyle yani işte Dublin'de yirmi dört saatte anlatan bin iki yüz elli sayfalık bir kitap. Bunun onunla alakası yok ama Penelope İrlanda'da Molly Bloom oluyordu. Burada da ana karakterimiz Molly Bloom ama Molly, buradaki Molly Bloom'la Ulysses arasında o kadar ilişki yok. Sadece ismi oradan geliyor.
Herkesin Molly Bloom'u farklı diyorsunuz yani.
Herkesin Molly Bloom'u kendine diyorum. Yeterince karıştırdık. Burada çift sporla çift alakası olan bir film bu. Olimpiyatlara hazırlanan, çok disiplinli bir babanın yetiştirdiği, disiplinli ve gaddar bir babanın yetiştirdiği bir kız var. Babasına karşı isyan ediyor. Bir şanssızlık sonucu olimpiyatlara katılamıyor. Katıldığında işte dör, yani dördüncü olanlardan yani
En, şey, en kötü şey dördüncü olmaktır olimpiyatta diyor.
evet en kötü şey dördüncü olmaktır diyor ama fuck you diyor diyene. Ee, bunun ardından kız iyi bir okul hayatı. Sonra bütün bunları çöpe atıyor ve kendine böyle bir hayat kurmaya çalışıyor. O kurduğu hayatta da ilk yanına girdiği adam yasa dışı kumar oynatan, poker oynatan biri. Aslında yasa dışı değil. Çünkü direkt para almıyor. Oradaki tipleri bahşiş aldığı için yasa dışı da değil. Yani he's not breaking law while breaking the law. Tam filmden yani yasayı kırarken, yasayı çok güzel Türkçe konuşuyorum. Yasayı delerken, yasayı yasayı ne yaparsın ya?
Çiğnerken.
Yanından geçiyor diyelim.
Çiğnerken, abi kırmak daha mantıklı. Çiğne ne ya? Yasayı yasanın etrafından dolanıyor. Buna Osmanlıca'da ne diyoruz? Hile-i şer'iye yapıyor. Neyse ve yavaş yavaş böyle büyük bir oyun düzenleyici haline geliyor ve tabii ki bütün bu tip filmlerdeki gibi bir yerde bir hata yapıyor. Çünkü spor disiplinin karşısında kumar adrenalini ve kumar adrenalini üstün geliyor ve spor disiplinden uzaklaştığı bir noktada bir hata yapıyor. Bir gün komisyon almaya başlıyor. Çünkü aslında işi feasible değil. Niye feasible değil? Bir şekilde paraları tahsil etmen lazım. E bunun için mafyatik yöntemler kullanmıyorsun. Mafyatik yöntemler kullanmayınca açık çıkıyor. Açık çıkınca ne yapıyor? Artık ben bir günde komisyon alıyorum. Komisyonu alınca F B I bunu ebeliyor ve biz onun mahkemesi üzerinden flashback'li, oldukça iyi, iyi bir yönetmen tarafından çekilmiş. Aaron Sorkin tarafından. Social Network'la Moneyball arasında bir film. Zaten gene Social Network'teki Michael Cera da var. Yok, Social Network'te Michael Cera yoktu. Ama Social Network'teki Arrested Development'daki Michael Cera var ama Social Network'teki ana Karaktere çok benzeyen de bir ka- yan karakter yazmış. Hani filmler arasında belli şeyler görebiliyorsun. Gerçekten çok iyi bir film. Ben Jessica Chastain'i çok severim.
Anlatım şeyi de var. Hikaye dış seste anlatım var.
Yani dış sesin rahatsız etmediği filmler.
Du- duvarı yıkma da var.
Ben, evet, dış sesi çok seven biri değilim.
Ama bazı yorumcular fazla konuşuluyor filmde demiş.
Çok konuşuluyor. Yani e, bu çünkü Aaron Sorkin bir senarist. Bunu bir gün televizyonda bir yönetmen söylemişti. Kim olduğunu hatırlamıyorum. Yavuz Turgul için söylemişti. Öyle midir bilmiyorum.
Sinan Çetin.
Sinan Çetin'di, doğru. Yavuz Turgul için söylemişti. Senarist film çektiğinde çok konuşmalı oluyor filmi falan filan diye. Bu ne kadar doğru bilmiyorum. Quentin Tarantino'da de çok konuşuluyor ama Quentin Tarantino senarist değil. Belki öyle bir şey olur. Film çok konuşuyor.
Aslında o da ilk başta senaristi.
Öyle mi? Ha doğru, evet evet. Şeyi falan doğru. Şeyi satıyor yüz bin dolara. Natural Born Killers'ı satıyor. Ama herhalde böyle bir şey var. Çok konuşmalı bir film.
Hocam bir ara verelim, sponsor mesajımızla devam edelim. Bu programı alanında öncü teknoloji şirketi ve lider kripto para işlem platformu Paribu'nun katkılarıyla hazırlıyoruz bildiğiniz gibi. iki bin on yedi yılından bu yana kullanıcılarına hizmet veren Paribu, Türkiye'de fan tokenları listeleyen ilk platform olma özelliğine sahip. Kullanıcılarına hızlı, kolay ve güvenli işlem deneyimi sunan Paribu'ya üye olup listelenen otuza yakın fan token'dan dilediğinize sahip olabilir. yüz yetmişten fazla kripto parayla da işlem yapabilirsiniz diyelim, devam edelim.
Peki bir kadın filmi diyebilir miyiz hocam bunu?
Diyemeyiz. Bence değil.
Ama bir kadın etrafında dönüyor.
Bir kadın, şimdi şöyle bir şey baş, yani iyi bir kadın karakter yarattı ve bu öyle bir dönemde yarattı ki Hollywood'un kadın karakter yaratmada yeni bir ekole başvurduğu, yeni bir atılıma başvurdu ve büyük hezimete uğradı. Özellikle erkek izleyicilerde büyük hayal kırıklığı yarattığı bir dönem.
Nasıl bir şey hocam o?
Mesela Star Wars'daki Vice Admiral var ya, şey kafalı. Mesela onu hiç sevmedi. Çünkü bağımsız yaratacağız, güçlü kadın yaratacağız derken gücü ya açıklanamayan bir tane karakter yarattılar mesela. Böyle Superman gibi dövüyor, patlatıyor falan ama yenilme ihtimali olmadığı için o film tutmadı. Şimdi filmin adı, ismini hatırlayamıyorum. E mesela bu Vice Admiral Hobdo muydu neydi? Onun mavi saçlı bir kadın var. Mesela o bir komutan olarak çok tepki çekmiş. Amerika'da hep linçliyorlardı bunu. Dolayısıyla böyle bir hikayede hani bir anda güçlendirdiler ama inandırıcı bir güçlendirme olmadı. Burada karşısında çok güçlü bir kadın var. Tamam mı? İlk başta kadınlarla ilgili olmayan bir hikaye sonunda kadın kendisiyle ilgili yapacak. Ama bunun için sorumluluğu alması gerekecek. Çünkü filmin başında evet bir kadın karakterimiz var. Bu kadın karakter hayatta sürükleniyor ama ondan başka kadın yok. Ve hep erkekler var. Çok despot başarı isteyen bir baba. Daha sonra kendisini o işe sokan ve o güçlendiği an onu elimine etmeye çalışan sorumsuz, aptal bir başka erkek. İşte kumar oynayan dekadan erkekler. Çünkü babası tarafından reddedildiği için evet bir tane Hollywood yıldızı.
Hollywood yıldızı bir tane.
Hep bunlarla ilgiliydi. Ne zaman kadınla ilgili oldu? Kadın en sonunda, filmin sonunda victim, kurban olmayı reddetti. Çünkü kadına dediler ki yakalanınca ver müşterilerin ismini sana bilmem kaç milyon dolar verelim. Bilmem kaç yüz milyon dolar vermedi. İki, mahkemede şöyle bir şey söyleyebilirdi mahkemeye çıktığında. Ben kurbanım. Ben bilmiyorum. Öyle demedi. I'm not a glorified cocktail waitress. Ben işte abartılmış, gözlerde büyütülmüş bir e, kokteyl şeyi değilim. Yani insanlara içki veren bir değilim. Ben planladım dedi. Yani iradem var. Dolayısıyla erkeklerle ilgili olan bir film. Biraz erkek karakterlerin bol olduğu bir film. Filmin sonunda evet bir kadın filmine dönüştü. Bence filmin
Aslında kendi iradesini eline aldığı andan itibaren.
evet aynen aynen babasıyla da konfront etti ve iki güçlü karakter arasında ahlak problemi olanın kumar düzenleyen Jessica Chastain değil, iki yüzlü Ahlaksız ve despot bir baba olduğunu. Çünkü böyle psikolog, her şeyi mantıklı halleden despot bir baba.
Babayı nasıl buldunuz hocam?
Baba Kevin Costner çok iyi oynamış.
Baba karakterini.
Baba karakteri iğrenç bir karakter. Çünkü faydacı, bütün oğlanları ama baktığında da en kötü insan tipi o.
Faydacı tamamen.
Bakıyorsun da güve, güvenilir gözüküyor. Yani bütün tradisyonel şeyleri kendi etrafında toplamış. Yani baktığında evet mantıkla çözüyor.
İdealist beyaz Amerikalı.
İşte entelektüel bir adam, psikoloji profesörü, işte ne bileyim çocuklarını olimpiyatlara hazırlayan örnek bir baba falan ama sonunda babasıyla kızı arasındaki kavga ya da kızı, babasının kızına ekstra diğer çocuklarına kötü davranmasının nedeni annesini aldatıyor çünkü ve çocukken bu görüyor. Babası da bunun bir belgeselini çekerken verdiği psikolog ya verdiği cevaplardan işte on dört yaşındaki bir kız işte babasının kamerasına konuşurken hayat zaten boş, kimseye güvenmek lazım falan deyince anlıyor ki evet o gün beni gördü. Ondan sonra kıza kötü davranmaya başlıyor ve kızın bütün saçmalamalarının orijininde uçkurunu tutamayan iki yüzlü bir erkek var. Aslında filmin başındaki hani bizim dekadant erkekler zaten böyle alkolik, kumarbazlı ama en düzenin, nizamın adamı, en beyaz Amerikalı da aynı ahlaksızlık, iki yüzlülükle.
Filmde İdris Elba'nın oynadığı avukat karakteri dışında bütün kadın, yani Jessica Chastain'in erkeklerle bütün ilişkisi şu zaten galiba. Onlar onları mutlu ve memnun ettikçe ondan daha kıymetlisi yok ama en ufak bir şeyde de onu yok edebilirler ve yok sayabilirler gibi bir durum var.
Evet ve bu tamamen benim kendi görüşüm. Psikolog tavsiyeleri ayrıca sorun. Sanırım filmin verdiği mesaj şöyle, benim kendi tecrübemle uyuşuyor. Güçlü bir babası olup onun tarafından reddedilen bir kadında şöyle bir psikoloji oluşuyor. Filmden anladığım o. Kontrol edebileceği güçsüz erkekler seçiyor. Kendisini yok edebileceği aslında güçsüzler. Çünkü yok edebilecek diyoruz ama yok yani mesela Michael yapamıyor.
Yani niyeti o ama yapamıyor.
Yani işte hani hepsi buna ilanı aşk ediyor. Hepsi dekadant. Yani babasının tersi. Ve her an vazgeçebileceği, kadının da silebileceği erkeklerle takılıyor. Dolayısıyla en sonunda babasıyla konfrontasyonuna kadar, babasıyla bir son sahnesi var. Güzel bir sahne. O sahneye kadar hep böyle erkekler çıkıyor hayatına. Mesela ilk bunun işte bir patronu var. Yanında sekreterlik yaptı. O dünyanın en büyük, ya hakikaten insanlığından soğusun tam bir.
O karakter işte Succession'ın Kendall Roy, Jeremy Strong.
Orada da hiç sevmiyordum. Hiç sevmediğim bir aktör. Aktör olarak da hiç sevmiyorum. Ya hakikaten
Hocam bir özel husumetiniz mi var adamla?
ya tipinden böyle yani böyle Değirmendere Çeşme'de olsa gider böyle ben bana mı baktım falan diye böyle.
Tip mi sadece?
Filmin kadrosu ama bir garip. Yani erkek kadrosu bir İdris Elba var, Kevin Costner var, Michael Cera var, Jeremy Strong var. Ama hepsi de böyle yan rol gibi yani. Normal şartlarda başrol olup
Herhalde Aaron Sorkin işte kendi yani bazı böyle şeyleri iyi olan mesela Big Short da öyleydi. Big Short bu yapmadı yani o da mesela demek ki Hollywood'da uzun süre çalıştığı için o vardı abi yok yani şey işte Selena Gomez'i alıyor on saniye Big Short'ta.
Jeremy Strong onda da vardı. Margot Robbie vardı.
Margot Robbie vardı.
Brad Pitt vardı.
Brad Pitt vardı.
Christian Bale vardı.
Christian Bale vardı. Hadi onlar ana rol. Abi yani Nobel'li ekonomist Kahneman gibi biri var. Kahneman değil de başkası, bu probability hesapları çalışan adam vardı.
Nobel'li okuyamam istemeyin hocam bu aralar.
Ha, doğru, Nobel'li ekonomist demem yasak.
<laughs> Şu an ne deseniz şey oluyor, oraya gidiyor laf.
Evet evet doğru. <laughs> Gene çıkamıyoruz. <laughs> Dolayısıyla böyle şey vardı. Hakikaten oyunculuk çok şey. Hikayede İki tane faul var. İzlenmeyi zorlaştırmıyor. Biri çok dış ses var. Ya bir don't show, pardon don't tell show diye.
Moneyball'da da biraz yok muydu hocam?
Vardı. Yani demek ki adam böyle yapıyor ama izleniyor, film iyi.
Sanki Alan Sorkin'sin de.
Çünkü oyunculuklar çok üst seviye. İkincisi filmin bir fake katarsisi var. Şimdi kız babasıyla bir konfrontasyon yaşayacak ya. Nerede yaşıyor abi? Central Park'ta dolaşırken babasına rastlıyor. Abi Central Park bir ara gezi olaylarından sonra şöyle bir şey olmuş. Central Park yapısı Central Park ne kadar? Bizdeki bilmem ne şey de Central Park kadar demişlerdi.
Koymuşlar Üsküdar'dan Moda'ya kadarmış.
Abi o zaman o Central şeyi bir sıfır eksik okumuşlar. Central Park o kadar büyük ki Wikipedia'ya bakmış o gazete. Yani yalandan değil ha. Hayale almamış. Central Park hakikaten çok büyük.
Biri dün geçen Twitter'a koymuş. Üsküdar'dan Moda'ya kadar kapatıyor yani öyle bir şey yani.
Üsküdar'dan Moda'ya bir saat on beş dakikada falan yürünüyor. Ben yürüdüğüm için yani zor bir yürüyüş.
Hocam siz evden buraya duyuruyorsunuz sürekli.
Yürüyor, evet yürüyorum. Yürüyorum ama o kadar yürümeme rağmen sizin gibi sucuk gibi ıslanmıyorum. Kapıdan bir girdim yağmur başladı. Bunda taksiden inince yağmur başlamış.
Yani timing timinginiz iyi diye şimdi.
İşte timing yani hayır abi Zeus'la ben ulemayım, Zeus'la aramda bir ilişki.
Denk gelmiş diye mi hocam? <laughs>
<laughs> Beni de ıslatmıyor yani.
Bir haberleştiniz yani.
Ha, abi Osmanlı'da ulemanın kanı dökülmez, artık Cumhuriyet'te de ulema, ulemanın cübbesi
Çünkü hoca birden
Islanmıyor.
ıslanmıyor.
evet, bir, birden masadan kalkmış ben ofise gidiyorum diye. Meğerse e, malum olmuş yani yağmur geliyor diye.
Tabii. Tabii tabii malum. Bunlar malum oluyor ama. <laughs> Borsa endeksi değil hava malum oluyor.
Islanmayarak.
Romatizmalı de, nine kadar. Pokemon olarak hani başı ağrıyan bir Pokemon var ya onun gibi. Benim özelliğim de yağmuru hissedebiliyorum. Hikayede işte ikinci şey o fake katar.
Bir fake katarsis var dedi.
Fake katar şu. Abi Central Park'ta dolaşırken babasına rastlıyor. Babası diyor ki I know you would be here. What? İşte babasıyla orada şey yapıyor. Niye bana böyle kötü davranıyordun? İşte çünkü sen beni gördün falan yersen. Bir orada biraz problem olduğunu görüyoruz.
Yalnız hocam filmde hiç e, kadın kumarbaz yok ya da kumar oynayan kadın yok.
Bu yani herhalde gerçek hayatta vardır ama böyle oyun tipi şeyler hep genelde hikayelerde erkeklerle özdeşleştirilir yani.
Bir böyle oyun merakından mı?
Homo ludens erkektir yani gibi tip şeylerde. Gerçek hayatta bu psikolojik ve antropolojik olarak, antropolojik olarak da herhalde öyle de psikolojik olarak nedir bunun şeyi?
Şeyi vurduğunuzda zaten orana vurduğunuzda profesyonel pokerci mesela sayısında da bayağı bir fark var. Turnuvalar var.
Değil mi ya? Mesela şey evet böyle kumarbaz, bahis, o tip high stake riskleri erkekler daha çok alıyor.
Kadınların daha çok olduğu bir spor dalı var mı?
Muhakkak yani voleybol kesinlikle var.
Neden kesinlikle var? Nasıl, nasıl bu kesinliğe vardın?
Daha fazla olduğu okul sayısından da yani takım sayısından da belli.
Belki öyle olabilir ama genelde özellikle risk alma işlerinde mesela bu şeyde falan da
Ya da zarafet isteyen işte artistik patinaj, işte ritmik jimnastik falan.
o tip şeyler. Ama bu bu sporda spor yani oyun kadar risk alma işi de hani hem eğitim olarak hem belki bazı hormonal şeylerden de olabilir. Onu artık ara, araştırmacılar söylesin. Tarihten beri hep böyle erkekler de savaşa da o gidiyor. Kafayı gözü kopartıyor falan filan. Duello var. Er, iki erkeğin bulduğu şeye bak. Birbirimize uzaktan ateş edelim. Kim vurulursa senin ben bulduğun şey.
İşte biz inşaattan e, kuma atlıyorduk ya.
Evet.
He?
İşte onun gibi işte üç adım atlamalar falan.
Onda bayağı iyiydim ben. İnşaattan kuma çok iyi atlarım da sonra inşaatlarla ilgili gitmeyin falan dediler. Korkuttular bizi. <laughs> İnşaatta kuma atlama kariyerim Böyle altı yedi yaşında.
Ya ortada bir aptallık yapma fırsatı varsa ilk önce erkekler bunu deniyor diyebilir miyiz?
Evet, evet, evet. Tabii erkekler neden az yaşar diye bir site var. Hakikaten doğru. Onları kurcalarken de oğlum icat diye atom bombası bulmuş adam. Bir sansa atom bombası bulur ya. <laughs> Bu icada bak ya. Bulduğun şey yani. Atomu parçalamak nasıl aklına geldi? Sözelciler, sözelciler takipleşiyor. <laughs> Neyse arkadaşlar bizim bilimle ilgili <laughs> bilim algımız bu.
Kaç veriyorsun hocam filme?
yedi.
Yedi.
yedi. Jessica Chastain için sekiz. Üstüne üç dört tane daha filmini izledim.
Güzel film.
Şey de güzel. Miss Sloane da güzel. Ya hepsi böyle yedilik oluyor onun filmlerinin.
Good Nurse. O da öyle.
Evet, güzel, güzel. Help çok güzel film. The Help çok güzel film.
Bunu izlemedim.
The Help muhteşem bir filmdi. Alabama'da geçiyor, böyle ırkçılığı anlatıyor.
Tamam hocam anlatmayın da onu da başka bir programda anlatırız.
Evet, Help.
Böyle her şeyi anlatıyorsunuz sonra program yapamıyoruz.
Help çok güzel filmdi. Evet. Evet, bugün Molly's Game'den bahsettik. Birkaç film de tavsiye ettik. Jessica Chastain'i övdük. Oyunculukları övdük. Ben hakikaten Aaron Sorkin'i yönetmen olarak çok seviyorum. Bütün filmleri de
Siz Kendall, Kendall Roy'u beğenmediğini söylediniz.
nefreti, ya insan iyi bir oyuncu da insan olarak sevmiyorum yani. Gel böyle ağzına bir tane vur yani. Succession'da beş bölümden sonra çok sıkıldım. Hep kendini tekrar ediyor.
Yapmayın hocam, rica ederim.
Ya güzel dizi de hep aynı şeyler oluyor.
Bitirmediniz mi?
Yani ailede bir şey var abi, o kadar bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor.
Yıkamıyoruz babayı gibi.
Ya yıkamıyoruz da hep aynı şey. Bir oraya gidiyor bir onunla. Bütün permütasyonları ilk altı yedi bölüm. İşte zaten sekiz bölüm mü ilk sezon ne kadarsa işte onu izledim.
on galiba ya.
İşte on bölümde izledim. İlk sezonu gelince artık dayanamadım yani. Çünkü bütün permütasyonları denediler, kendinize hakim ama bütün permütasyonları böyle hikayede bitirmeyeceksin yani, bana para kazanmak için
Demek ki devrilmiyor bu adam.
Ama gel yine dene daha iyi bir.
fazla bölüm çektiler. Benim bununla değil, görüşmek üzere. Oh.
Yarının Dünyası Paribu sundu.